Okay.
Evet.
TK takımının en küçük ve en iyi oynayanı Mert.
Aynen. Bence de. Yani bu kankam benim bu oynayışta Fatih'e bile kasar.
Arkadaşlar Mert'e like atmazsanız ayıp edersiniz yani. Bu kadar iyi oynayan çocuk göremezsiniz hayatınızda.
Aynen. Arkadaşlar sizin için Mert elinden geleni yapıyor. Siz de videonu beğenip like atın ve Mert'i mutlu.
Marked a location.
Kanka araba.
Marked a location.
Kanka senin kanalın adı neydi ya? Tamam maçtan sonra söyle.
Kanka ben klanın adını değiştireceğim. Klan kağıt parası var mı? T4 yapacağım klan.
Oo kanka fişek var. Önümüzde fişek var. Kanka tam önümde fişek var, adam da var.
Abi bir söyle de abi ya.
Kanka bir söyle de bizim de bir katkımız olsun ya. Dünyanın en iyi oyuncusuna bir katkımız olmasın mı? Söyle bir abone olak ya. Arkadaşlara nasıl olunduğunu gösterelim beleşten. Değil mi kanka? Tamam da siz benim yanıma gelmeniz lazım çünkü burada adamlar var. Fişek var.
Abi bir sor. Hadi. Abi M4'e çek. Motor fight'larda yapalım.
Aa, binemedim kanka.
Abi hadi bir sor. Aha adamlar gidiyor, adamlar gidiyor önde.
Kanka adamlar gidiyor.
Çekiyor.
Ne yaptın kanka?
TGF'ler burada. Kanka onlar TGF.
Oha.
Oha.
Lan siz de yaptın, ben de yaptım lan.
Ben senden sıkıcı.
<laughs> Ben çiçek buldum. Ne tabancası oğlum gel. Ya. Ya. Ya gel be hatırladı. Lan nasıl bildim benim olmadığını ya bir şey.
Ben atmadım.
No.
Ben de atmadım. Kankam ben K4'üm. Yiyorsa vs gelsin.
Kanka şurada drop var da şu drop'a gidelim mi?
Senin grubuna rank kasıyoruz.
295 yönündeki drop'a gidelim mi kanka?
Rank kasıyoruz. Rank kasıyoruz kafasına. Tükür. Rank kasıyoruz. Daha drop bok yiyor. Rank kasıyoruz diyor. Adam daha drop.
Kanka harbiden bak drop'a git.
Watch out!
Oha.
Watch out!
Neyse.
Watch out!
Kanka daha da yaklaştık, hadi gidelim alak.
Bekle. Robot geliyorum.
Bu arada AVM çıkarsa falan bana sal, tamam.
Robot ben. Tamam. Ben K4 takımına geldim.
Oo! Kanka adamlar dropta. Ne yapacağız?
Bende mermi yok.
Kanka ben çıkıyorum. Ya, lobide buluşuruz. Olur mu? Kanka ne bileyim ya.
Kanka ben yanlışlıkla çıktım hatırlarsan.
Eksi alacağım. Artı mı? Ben ya takım olarak elimden geleni yap. Hayır. Kanka ben her şeyi biliyorum. Sadece ben çıkıyorum. Çünkü eksi mi yiyorum, artı mı alıyorum. Yani ben başkan olarak her şeyi bilirim. Ben klanımın ismini değiştirsem mi diye düşünüyorum.
Kanka.
I got supplies. I got supplies.
Kanka ben çıkıyorum.
Enemies ahead.
Klanın ismini değiştireceğim. Klanın ismini değiştireceğim.
Kanka 3. seviye çanta var, alacak mı?
Oo, artı 16 güzel.
Kanka sen nereye sıkıyorsun sorma sahip ya. Niye sıkıyorsun? Adam yok, bir şey yok.
Enemies ahead.
Sıkma kanka, ne olur sıkma. Onlar TGF ise biz de Türk'üz lan, gelsinler. Anayı gelmeyin, tamam anlaştık abi.
Tamam kanka gel. Kanka beni tut. Adamlar gelecek kanka. Kanka adamlar bize geliyor herhalde. Kanka kar 98'lerini bana salar mısın?
Yani karşınızda kim var sanıyorsunuz lan? Biz has Türk'üz oğlum. Oğlum efsane aldık hem de. Kanka arabalarını alıp gitsek mi artık? Kanka ben dayanamayacağım. Yok. Sargı basarak hayatta kalıyorum zaten. Kanka Allah rahmet eylesin. Ya en çok neye üzülüyorum biliyor musun? Seni yalnız bırakıyorum ya. Kanka veremeyeceğim herhalde ya. Ben öleceğim. Kanka ben öldüm ya. Beni tutmaya gelemez misin? Efendim kanka.
Kanka keşke o kiti bana orada atsaydın ya. Abdullah öldüreni öldürdün. Değil mi kanka? Kanka bu arada Kar 98'in deseni efso. Kanka herhalde iki kişiler. Veya dört kişiler. Efendim. Olursun kanka. Bak kanka bu son adam. Dikkatli oyna ha.
Helal olsun be kanka. Yok. Benimki kaç? Benimki 10.